Yine bana oyunlar yapma.
Benim adım Salim. Ben iki numaralı oyuncuyum. Ben kazanacağım. Aa!
Benim adım Anacım. Ben de bir numaralı oyuncuyum. Ben kazanacağım.
Ben de sıfır
<laughs>
Adana bu.
numaralı oyuncuyum. Yani kazanamayacağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz? Hemen size kısaca söyleyeyim. Arabadan elini son çeken kazanır arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu daha önceden çekmiştik. Açıklamaya linki bırakıyorum. Bu videodan sonra da onu izlersiniz. Şimdi hazır mısınız çocuklar? Biliyorsunuz kuralları.
Evet. Biliyorum.
Ya.
Arabadan elinizi çekmeyeceksiniz.
Ve bu arada arkadaşlar bu oyunda öbür oyunda ödül yoktu ama bu oyunda sadece
Çekmeyin.
Vardı, vardı, ödül vardı.
bir tane
Yoktu. Ha, ödül derken sonda ödül vardı.
yoktu.
Evet, söyleme.
Biz oyunun içinde diyoruz.
Ama arkadaşlar şu anda oyunun içinde
Ödül var.
Biz bilmiyoruz.
ödül var.
Ödül var, babacığım söyleyecek ödülü de.
Ödül ne?
Son dakikalarda artık böyle yorulduğumuzda falan arkadaşlar. O zaman herkes yerlerini alsın. Hadi bakayım.
Tamam. Herkes arkadaşlar şöyle bir kural var. Mesela böyle böyle gezebilirsin.
Çek değil lan.
Bak şimdi başlamadı. Çekersem yok eğlendim eğlendim. Şöyle gezebilirsin arabanın etrafını. Böyle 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 yapabilirsin. Bir elin
İki elini çekersen eğer kaybediyorsunuz.
mesela kaybettim.
Hayır, başlıyoruz.
Baş.
Üç.
Peki bir parmağımızı böyle yapsak?
Hayır, hayır.
Üç.
Üç, iki, bir.
Tuttum.
Evet, başladık arkadaşlar.
Arabaya binmek var mı?
O canım arabam benim, canım
Hayır yok.
Arabaya binmek var.
arabam, canım arabam benim ya.
Arabaya binmek yok. Arabaya binersen kaybedersin. Kay- arkadaşlar vakit nasıl geçecek ya? Bayağı bir zaman var.
Şey diyeceğim ben arkada.
Bence size bir şey değil mi? Bunlar pes edecek. Ben pes etmeyeceğim.
Ben.
Bu oyunu ben kazanacağım.
Ben.
Sizce? He. Bak yine bana oyunlar yapma.
<laughs> Benim adım Salim. Ben iki numaralı oyuncuyum. Ben kazanacağım. Ben kaybetmem ama ama camlar çok sıcak.
Benim adım... Bir dakika gel buraya gel gel. Benim adım Anacım. Ben de bir numaralı oyuncuyum. Ben kazanacağım.
İçinde boya var.
Boya mı var?
Ben de sıfır
<laughs>
Adana bu.
numaralı oyuncuyum. Yani kazanamayacağım.
Sen kazanacaksın.
Hayır.
Ee, peki hile yapa yapmazsa kazanmaz.
Kuzey oradan kayarsan eğer elinden bir anda ellerini bırakabilirsin. Hayır yapma.
<laughs>
Kuzey öbür oyunda yanlışlıkla şey yaptıydı ya.
Yapma öyle. Evet, elini çektiydi yanlış.
Salim. İstediğim yere gidiyor.
Elendin. Kuzey elendi.
Onu da izleyin arkadaşlar bu videodan sonra.
Çıkabilir miyim baba arabana?
Arkadaşlar takipçilerimiz var. Ellerimizi çekemiyoruz. Bizimle fotoğraf çekineceklermiş. Gelin bakalım.
Nasıl yapacağız?
Böyle çekineceğiz canlarım, böyle çekineceğiz.
Kuzey sen ne yapıyorsun?
Sen aç telefonunu çek.
Dur geliyorum arkadan. Bekleyin.
Sırayla hepimiz de çekinin.
Kay kay Kuzey.
Bu da işte bir anı size. <laughs>
Bekle. Bekle ben de geliyorum.
Geliyorlar Salim, yanına geliyorlar. Ya Allah'ım, bir fotoğrafta da düzgün dur ya.
Yo ben de çıkacağım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, Salim ne yaptı yine, ne etti, geldi resmin içine girmeye başardı.
Ya bu araba ne toz ya? Yıkamıyor musun bu arabayı?
Bu Ali harbiden arabayı niye yıkamadın, bilerek mi yaptın?
Elim hep pislendi ya.
Şuna bakın, ellerime bak, simsiyah oldu.
Var mısınız?
Siz bir de benim elime bakın.
Aa!
Bu oyunu
Heh.
kaybeden araba kaybeden iki kişi sonda arabayı yıkasın. Var mısınız?
Aa! Ya hayır, ceza mı var?
Kaybeden iki kişi arabayı yıkıyor.
Kaybetmeyeceğim. Tamam ben kaybetmeyeceğim.
Ama ben araba yıkamak istiyorum.
Ödül bin beş yüz T L.
Tamam o zaman kaybet.
Tamam, araba yıkamıyorum.
bin beş yüz T L'ymiş ödül arkadaşlar. Ben şöyle gideyim.
Baba arabana çıkıyorum.
Şimdi düşüneyim, şu arkada düşüneyim.
Ee.
Acaba ben bin beş yüz T L'ye ne yapabilirim? Düşünüyorum.
Allah düşüyorum.
Ben bin beş yüz T L'ye. Oo neler yaparım neler arkadaşlar.
Yeni araba alırım arkadaşlar ben bin beş yüz T L.
E, akülü araba alırsın gezersin.
Bak beni sinirlendirmeyin.
<laughs> Böyle drift atarsın İsmail Yaka.
Arabaya çıkarım.
Ya bir şey yapmak istiyorum, arabada ne yapılır?
Ya bu ne, ellerim simsiyah oldu Kuzey.
Kaputunu açak motoru inceleyek mi arkadaşlar? Kaputunu açıp motoru inceleyek mi?
Ne?
Kuzey iki eline de bakayım, simsiyah oldu.
Bak
Hayır, hayır
<laughs>
anne.
bakma.
Anne bak. <laughs>
Ay benim elim de öyle.
Oo! Arabamın pisliğini gör.
Aa.
Elendin.
Aa.
Elini kaldırdın.
Kal.
Arkadaşlar ikinci bak, ikinci elini kaldırırken dikkatli izleyin. Ali abiniz ağır çekimle koydu. Kaldırıyorsun Salim, çık git.
Çıkmıyorum.
Elendin.
Çıkmıyorum.
Elendin.
Elendin, çık.
Çıkmıyorum. Çıkmıyorum.
Bak bizim üzerimize oynamak yok elen, elendiği için.
Aynen.
Var.
Yok.
Yok.
İstediğimi yaparım bunları. Tamam mı?
Tamam hadi yap ne yapacaksan. Ben elenmem.
bin beş yüzün yarısını kim bana veriyor?
Hayır kimse.
Sen vermiyor musun?
Evet.
Şimdi sularla yıkayacağım seni.
Erken elendin. Hayır.
Hayır öyle bir şey yok. Ben sana köpek de yapmadım.
İstediğimi yaparım.
Hayır.
İstediğimi yaparım. Çorap, ayakkabılarını çıkartırım istersem her şeyi yaparım.
Hayır. Öyle bir şey yapamaz.
Kuzey ya. Çıksana sen de git. Arabayı yıkayacağız. Ay! İnsan arabayı yıkar ya. Şuna bakın arkadaşlar.
Ben arabayı mı yıkayacağım şimdi?
Evet sen arabayı yıkayacaksın. İlk yıkayan sensin.
Yoksa arabayı mı çalıştır?
Bak yapma.
<laughs>
Hayır. Ali arabayı çalıştıracağım diyor.
Hayır.
Yok, korna çal.
Sakın. Arkadaşlar ben bu tur alacağım. Yani bu tur dedim, bu oyunda ben alacağım. Kuzey sen de çık. Arabayı yıkayın. Bak anneler yıkamaz. Siz yıkayın.
Evet anne bak ne buldum. Arabanın içinde on beş liranı buldum. Şimdi bunu alıyorum. Hadi yap da görelim.
Aa benim param. Gel buraya. O paramı ver.
Kuzey.
Ver
Ben çok rahatım şu anda ya.
paramı ver. Ali gitti.
Sunroof'tan yemin ederim arabanın içine gireceğim ben.
Gel buraya. O paramı vereceksin. Benim param o.
O benim param. Bak elimi çekemiyorum ya. Çabuk ver paramı.
Şimdi sen.
Ne dedik, kapı açılırsa eğlenir demedik mi?
Hayır öyle bir şey yok. Elim burada benim. Arabaya binersek dedik değil mi? Aynen ben arabaya bin... Ya beni yakından çekme ne olur, çok çirkin çıkıyorum. Ay yapma şöyle yapma bak uzaktan çek. Uzaktan. İnsanlara bakıyorum. Videolarda ne kadar güzel çıkıyor. Sen beni çirkin çıkartmak...
Gıdı gıdı gıdı.
Elinden geleni yapıyorsun.
Gıdı gıdı gıdı.
<laughs> İstediğini yap Salim. Hayır.
Hayır.
Kuzey yapma.
Gıdı gıdı gıdı. La la la.
Gıdıklanmıyorum ki.
Bu ne oğlum ya?
Gıdıklanmıyorum ki.
Kuzey çıkarsan beş lira vereceğim.
Hayır.
<laughs> beş lira sen anca çıkarsın o elini.
bin beş yüz T L.
Hadi. Arabanın bir yerine para koyacağım. Kim ilk alırsa o bu parayı alır. İlk beş lira koyuyorum arabanın bir yerine.
Niye alayım? İçine falan koyamazsın.
Bakmayın.
Hayır ben içine girip alamam.
Yok içine değil. Koydum, ilk alan kazanır. İlk alan kazanır.
Almayacağım ki.
Benim arabam. Ay benim param.
Almayacağım ki.
Aldım.
Almayacağım.
Benim paramı bana veriyor arkadaşlar ya.
Acıdım.
Ya sıkıldım Kuzey ya.
Buraya da şunu koyayım al anne. Harçlık yaparsın. E bu ne ya? Bunlar elini çekme etme konuşmuyorlar da. E ne olacak?
Ya şu çocuğa bak ya, pes etmiyor. Kuzey TikTok çekiyor arkadaşlar.
Kuzey kazanacak bence.
<laughs> Bence ben kazandım.
Baba sen böyle yapıyorsun, beni çektirdin numaradan. Bence Kuzey kazanacak.
Yo, herkes gördü.
Hayır kimse görmedi.
Elini kaldırdın.
Arkadaşlar bakın. Elime bakın ya.
Ay.
Elim çok pis ya.
Ellerimizi hemen yıkayacağız oğlum. Hemen. Yeter. Yoruldum. İki saat geçti. Hala başımda bu ya. Ne var? İlk üç dakikada eğlendi ya, hıncını almaya çalışıyor bizimden.
Bakıyorum elime.
Bizimden. Bizden. <laughs> Yalan söylüyor.
Şaka.
Bizim üstümüze oynuyor ya.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzey yorulmadın mı iki saatte?
Yürü. Ben hiç yorulmam
Daha ne kadar duracağım?
Kimin kazanacağını söyleyeyim mi?
arkadaşlar.
Annem kazanacak. Kuzey hiç kazanamaz. Benim adım Salim Yanık iyiyse annem kazanacak.
Ödül neydi?
bin beş yüz lira ödülü mü unutuyorum?
Niye bir tane daha var diyordunuz?
Ve ceza da var arkadaşlar.
Ya ben...
Arabayı yıkayacağız. Çok pis arabaya. Babacığım sen niye yıkamıyorsun arabayı?
Babam numaradan dedi ki elini son çeken kazanır çekek dedi.
Yıkamıyor. Biz varız ya, bize yıkatmak için yıka.
Ceza da şey olsun dedi. Ben gidip arabaya uyuyorum.
Numaradan baban, baban bu videoyu çekelim dedi, arabayı yıkatmak amacı. Bize yıkatmak değil mi? Bak gel gel. İşte gel. Kuzey'e şimdi var ya şaka yapıp iki elini çekmesini sağlayacağım.
Su var mı ya? Su var mı ya?
Yapar mıyım? Yapar mıyım?
Su var mı?
Su yok.
Anne şu an birbirinizin elini kaldırabilirsiniz biliyorsunuz değil mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır ben öyle yapmayacağım ben.
Kaldırabilirsiniz.
Ben de yok.
Ben olsam yapardım.
Aa, kertenkele var.
Bana ne?
Ay! Ay Kuzey giriyor.
Bana ne?
İçine girdi Kuzey, harbi Kuzey.
Aa! <laughs> Yok ya bu çocuk hiçbir şey değil. Salim biraz bana taktik ver ya.
Niye?
Taktikler ver.
En iyi oynayan benim diye mi? Ben şu an arabanın etrafında yiyecek içecek bir şeyler alıyorum. Bunlara.
Ben kulağımı temizliyorum.
Kulağımı <laughs> temizliyorum.
Arkadaşlar bu arada da bana kışkırtma yaptıydı ya Ali abiniz gün. Ben üzüldüydüm ya, dediydim bana hediyen yok mu? Bir şey yapmadınız mı falan diye. Hediyem. <laughs> Ama bu öyle olmadı. Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Evlilik yıl dönümü hediyem. Romantik ya bu adam. Öpüyorum seni. Ay bir de suratı gülse.
Babam da bana çok güzel şeyler aldı.
Ay bu da bir şey gibi.
Ama evde.
Size bir şey değil mi?
Babam da bana beş kuruş verdi.
Bir şey var arkadaşlar. Ne var biliyor musunuz? Ali abiniz böyle benle konuştuğu zaman ya da böyle bir hediye falan aldığı zaman Salim'de o huyu yoktur. Kimseye kıskanmıyor. Bu kıskanıyor direktmen. Bak gülüyor oradan. Bak bak çek bir şunu.
Baba gelsene be.
İnsan annesi.
Baba gel bir.
<laughs> Hemen dik gülüyordun Kuzey.
Gel bir baba. Bunları bırak baba, gel bir. Gel bir şey yapacağım.
Yiyeyim mi?
Birinin elini çekeyim mi? Kimse çıkmazsa birinin elini çekeyim.
Yiyeyim mi seni?
Yemeğe geliyorlar.
Seni yiyeceğim seni kıskanç küçük cüce
Baba şimdi mi yoksa sonra mı?
<laughs>
seni. Yiyeceğim seni minnak. Bak buraya yazı yazacağım. Kimler sizce böyle yazı yazıyor? Gelin. Arabalar pis olunca yazı yazarsınız ya. Gel gel.
Ben
Herkes yapmıştır.
Bakın ne yazacağım.
Yapmadım demeyin.
Bakın ne yazacağım arkadaşlar.
Ali.
Arkadaşlar ben buraya ne yazacağım biliyor musunuz?
Ali bir dur.
Bakın şimdi izleyin.
Beni.
Havalı bir söz söyleyip ne yapacağım izleyin.
Beni yıka.
Ben de buraya arkadaşlar şimdi şamp...
Yıka. Herkes yazmıştır. Pis arabaları herkes yazmıştır.
Anne ben de buraya ne yazıyorum biliyor musun?
Ben de yazdım. Ne?
Şimdi şampiyon Kuzey çünkü çıktı.
Aa, olamaz.
Elendin.
Olamaz.
Çıktım, bana ne, beni ilgilendirmez. Şampiyon Kuzey'i yazdım mı yazdım, bitti.
Nasıl ya?
Beni ilgilendirmez. Oyunun kuralı yoktu. Yoktu.
Seni var ya mahvettim.
Anne, anne.
Gel buraya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şampiyon Kuzey Yanıkey bin beş yüz T L'm cepte.
Nasıl olur ya eğlendim.
Elendin.
Vallahi çok sinirliyim şu anda. Saça bak şunun.
Kuzey bana yedi yüz elli lirasını vereceksin.
Hayır.
Şaka gibi ya.
Aa, arabayı ikimiz yıkayacağız.
<laughs> Ha iyi oldu.
Tamam işte.
Sen neden güzel araba yıkanılır.
Bilerek annemi çıkarttırdım.
Şimdi araba yıkamaya mı gidiyoruz?
Elimi çekebilir miyim?
Evet.
Şimdi araba yıkamaya gidiyoruz. Ya çok üzüntülüyüm.
Nasıl yıkayacağız?
Oo, ellerimize bakın arkadaşlar.
Elimi çekebilir miyim?
Çekebilirsin, hadi gidiyoruz.
Şimdi cezamızı yapacağız arkadaşlar. İlk suymuş, sonra köpükmüş, sonra tekrar suymuş.
Sonra tekrar köpük, sonra su, tekrar köpük, su.
Şimdi pastayı alıyoruz.
Ben alayım anne.
Hayır, hayır, bir dur.
Sen uçarsın uçarsın havalara bak.
Şimdi ee,
Arkadaşlar bakın şimdi arabaya öyle bir yaptıracağım ki cillop gibi olacak.
Anne, baba.
nereye bir şey yapacağız?
Sağlam tut.
Tuttum.
Bas.
Ne basma yeri yok. Bu nasıl çalışıyor? Aa şuna bak. Yeşile mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bas bas.
Şimdi.
Basılı tut.
Bir, iki. Arkadaşlar, baba.
Evet.
Sıra bende, ver şimdi sen yıkayın.
Gel. Bak öbür tarafı yap sen de. Öbür tarafa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dur tut.
Sağlam tut.
Tut.
Basacağım, dur ben basacağım.
Bas.
Durun yavaş.
Üç, iki, bir.
Yavaş yap. Buraya doğru değil. Oğlum nereye tutuyor? Şimdi dur. Öbür tarafa geç.
Cillop cillop olacak araba arkadaşlar.
Geç. Bak bize doğru tutma sakın.
En iyi iç dış yıkamanın arabasının en iyisi olacak bu.
Bir, iki, üç.
Bu kadar.
Yakın tut. Tamam.
Köpük, köpük, köpük.
Babacığım iyi yıkıyorlar mı? İyi yıkıyorlar mı? İyi yıkıyorlar mı?
Şimdi köpük yapacağız.
Köpük nerede?
Köpük. Bilmiyorum, bakalım.
Aa köpük burada. Onun da düğmesi burada ama neyle yapacağız?
Köpük.
Ee?
Aa şu herhalde.
Ne? Evet.
Bu.
Köpük açtım.
Bir dakika, köpük mü bu?
Evet bak. Yere bas ilk önce.
Evet.
Evet.
Çekil.
Biraz da ben ama. Anacığım. Sen yıkayamazsın. Ver şunu.
Dur dur dur, ben burayı yapayım. Araba tertemiz oldu ha. Değil mi?
Biraz iyi yıka, yıkasaydınız da iyi olurdu.
Ben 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 bu işi biliyorum.
Tamam öbür taraf bende, ver artık.
Dur bekle bekle
Ver.
Yok arkadaşlar bunlar yıkayamıyor.
şurayı da yapayım.
Tamam ver.
Öbür taraftan yapacağız. Çekil.
Tamam ver.
Çekilin.
Yok arkadaşlar bunlar araba yıkama falan
Maşallah yaptırayım ben seni, temiz yıkayacağım.
Gel.
yapamaz.
Ver. Ver şu.
Bize doğru tutma.
Köpüklerin işi var.
Hayır.
Bak köpüğün üstüne.
Yapma. Yakın tut biraz, yakın. Heh.
En güzel kim köpükledi arabayı?
Hiçbirini.
Ben temiz yaptım. Jantları.
En iyi babacım yaptı.
Şey yapalım. Şimdi arkadaşlar biz bunu köpükleyelim, yıkayalım. Arabanın en son halinde size gösterelim. Cezamızı da yapmış olacağız o zaman, tamam mı?
Aynen.
Ödülümüzü de kim alıyor? Kuzey aldı. Hadi o zaman biz arabayı temizleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu biz arabayı yıkayana kadar ve arabamızı size gösterelim şöyle nasıl olmuş.
Cillop gibi yaptılar. Cillop gibi arkadaşlar.
Bakın şöyle. Çekil Salim. Çekil oğlum. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.